Arkadaşlar merhaba, Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün rasyonel sayılar konusunun 9. testiyle, yani kitabımızın 2. sarmal testiyle beraberiz. Ben ekranı büyütürken siz de bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Birinci soruya baktığımızda aşağıdaki sarı renkli kutuların içerisine 1'den 9'a kadar rakamları ve her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yazılıyor. Daha sonra istenilen işlemler işlem önceliği dikkate alınmadan, burası önemli, soldan sağa doğru yapıldığında bulunan sonuçlar sağ taraftaki mavi renkli kutu içerisine, yine işlem önceliğine dikkat edilmeden işlemler sağdan sola doğru yapıldığında ise sonuçlar sol taraftaki turuncu renkli kutu içerisine yazılıyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi baktığımız zaman burada işlem önceliğine dikkat etmeden şu şekilde yaptığımız zaman 16'yı bulacağız. Şöyle geldiğimiz zaman 1'i, şöyle gittiğimiz zaman 11'i, şöyle geldiğimiz zaman bir daha 11'i bulacağız. Hem böyle giderken hem böyle gelirken 11 buluyoruz ve burada bir çarpma işlemi varsa eğer bunlardan biri 1 olacak. O zaman biz buraya 1 ekleyelim. Hangi iki sayı toplanırsa 11'i elde ediyoruz? Bunlardan biri 5 olacak, biri 6 olacak. İstersek 5'i buraya, buraya ya da 6'yı buraya koyabiliriz. Şimdi ilk satıra baktığımız zaman burada da bu şekilde geldiğimizde 16'yı elde edeceğiz. Ters geldiğimizde ise 1'i elde edeceğiz. Peki şuraya biz 8 ve 2'yi koyarsak eğer, buraya da 4'ü koyarsak eğer, 8'i 2'ye böldüğümüz zaman 4, 4 ile çarparsak 16. 4 ile 2'yi çarparsak 8, 8'e bölersek eğer 1 olarak elde ederiz. Bunu da doğru olarak elde ettik. Geriye hangi rakamlar kaldı? 3 kaldı. 4'ü kullandık, 5'i kullandık, 6'yı kullandık, 7 kaldı, bir de 9 kaldı. Bunların toplamı da 16, 3 daha 19 edecektir. Yani A sayımız 19'dur, B sayımız da 19'dur ve ikisinin toplamı da 38 olacaktır. İkinci soruya geldiğimizde Murat okul numarasını öğrenmek isteyen Arda'ya 3 basamaklı okul numarasının önce ilk iki, ardından son iki basamağını sırasıyla söylemiştir. Arda Murat'ın okul numarasının 4 basamaklı olduğunu düşünüp Murat'ın söylediği sırada rakamları yazmıştır. Murat'ın gerçek okul numarası ne? A, B, C gibi 3 basamaklı bir sayı. İlk başta A, B'yi söylüyor, ilk iki basamak. Sonra son iki basamağı söylüyor, B, C'yi. Arda da bunu bu şekilde not alıyormuş. Murat Arda'nın yazdığı numaranın kendi numarasının 10 katından 7 eksik olduğunu söylemiştir. Kendi numarası bu. Arda'nın yazdığı numara bu. Bu sayı bunun 10 katından 7 eksiktir. Yani 10 çarpı ABC eksi 7. Bu da eşitmiş A, B, B, C'ye. Şimdi buraya baktığımız zaman A nedir burası? 1000 A'dır. Artı 110 B'dir. Artı bir de C'dir. Buraya baktığımız zaman burası 1000 A'dır. Artı 100 B'dir. Artı bir de 10 C'dir.
eksi 7. Şimdi bu 1000A bu 1000A'yı götürecek. Burada 100B var. Karşıya atalım. Burayı düzenleyelim şu aşağıda biraz. Bu tarafta 100B artı 10C eksi 7 kalmıştı. Bu tarafta da 110B artı bir de C kalmıştı. Şimdi bu 100B'yi bu tarafa atalım. Bu C'yi bu tarafa atalım. 9C eksi 7 eşit olacakmış 10B'ye. Şimdi bir sayının 9 katından 7 çıkartıldığı zaman onun katı olan bir sayı elde ediliyor. Bu sadece C'nin 3 olması durumunda 27'yi elde ettiğimiz durumda geçerlidir. Yani C sayısı 3'tür, B sayısı da 2'dir. 3 ile 2'nin çarpımı da 6 olacaktır. Üçüncü soruya geldiğimizde önce şu bold yeri okuyalım, sonra buraya geçelim. Kırmızı ve mavi renkli kutuların her birinde sırasıyla K ve M tane gofret bulunduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi çift sayıdır? Şimdi soruya geçelim. Marketten kırmızı renkli 5 kutu gofret, yani 5K yazalım buraya, ve mavi renkli 4 kutu gofret alan Mümtaz Bey 4 tane de mavi alıyor. Mahallesindeki çocukların her birine ikişer gofret verdiğinde geriye bir tane tamamı dolu mavi kutu ve 4 tane gofret kalıyor. Mümtaz Bey ilk başta mahalledeki çocuklara ne kadar gofret dağıttı? 5K artı bir de M geriye kalıyordu. 3M eksi 4 tane gofret dağıttı ve bunu ikişer ikişer dağıttığı için bunun çift olduğunu biliyoruz. Daha sonra ne oluyordu? Bir tane mavi kutu ve 4 tane gofret kalıyordu. Tamam, o zaman 1M artı 4'ü de apartmandaki komşularına dörderli dağıttığındaki bu da çifttir. 3 tane gofret kalıyor. Bu da eşitmiş o zaman. Çifter çifter dağıtıyor. Geriye tek sayıda gofret kalıyor. Yani bu da teke eşit olacakmış. Mavi ile 4'ün toplamı tek ise eğer mavinin tek olduğunu görmüş oluruz burada. Şuraya bakalım. Mavinin tek olduğunu biliyoruz artık. Burası tek. Burası çift. Tek artı tek eksi çift çift olacaktır. O zaman K de tek olacaktır. Yani biz neyi elde ettik? K de eşittir tektir. M de eşittir tek olarak elde ettik. Hangisinin çift sayı olduğunu soruyordu. E şıkkında tek ile tekin toplamı çift olacaktır. Dördüncü soruya geldiğimizde Mert bozuk olduğu için birler ve binler basamağındaki rakamı göstermeyen aşağıdaki hesap makinesinde 180 sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayıyı çarptığında ekrandaki sayıyı görmüştür. O zaman 180 çarpı xy gibi bir şey yapıyor ve sonucu bunu elde ediyor. Peki bir şey diyeceğim. Bunun birler basamağı kaç? 0. O zaman bunun birler basamağı ne olacak? 0. Peki burayı nasıl elde edebiliriz? Şimdi bu sayımız 180 değil mi? 180 olduğu için 9'un katı değil mi? Otomatikmen elde edeceğimiz sonuç da 9'un katı olacaktır. Bir sayının 9'un katı olup olmadığını nasıl araştırıyorduk? Rakamlarını toplayarak. 3, 2 daha 5, o zaman burası 4'tür. Şimdi gelelim. 180 sayısı ile hangi sayıyı çarptığımızda sonucu 4320 olarak elde edeceğiz. 180'i çarpı x, y diyelim eşittir 4320.
Her taraftaki sıfırları götürelim şimdi. Bir de 9'a bölelim burayı. Burası 2 olacaktır. Burayı 9'a böldüğümüzde 4, burası da 8 olacaktır. Yani x, y eşittir 24 olarak elde ettik. Buna göre Mert aynı iki basamaklı sayıyı yani 24'ü 120 ile çarparsa ekrandaki görüntü aşağıdakilerden hangisi olur? 24 2 çarpı 12 değil midir? Bunu da 120 ile çarparsak eğer bir kere birler basamağımız gene 0 olacak. 12'nin karesi 144 idi. 2 tane 144 de 288 olacak. Yani gerçek sonucumuz bu. Yani burada 88 sadece görünecektir. Çünkü birler ve onlar basamağındaki rakamları göremiyorduk. Cevabımız Cizre şıkkı olacaktır. Beşinci soruya geldiğimizde rakamlarının sayı değerlerinin toplamına tam bölünebilen pozitif tam sayılara harşat sayıları denir. Bu birinci tanımımız 1. İkincisine bakalım. Bir harşat sayısı, şart ne harşat sayısı olması, rakamları toplamına bölündüğünde elde edilen bölüm de bir harşat sayısı ise, yani o da rakamları toplamına tam bölünebilen bir sayı ise bu sayıya çoklu harşat sayısı diyoruz. Örnek olarak 480 rakamlarını topladığımız zaman 12 olacak. 480 12'ye bölündüğünde 40 elde ediliyor bölüm olarak. Bunun bölümünü yani 40'ı gene rakamları toplamına böldüğümüzde 10 oluyor. Bu da bir tam sayı ise buna biz çoklu harşat sayısı diyoruz. Tamam. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangisi bir çoklu harşat sayısıdır? Şimdi A şıkkına baktığımızda bunun rakamları toplamı 9'dur. 144'ü 9'a böldüğümüzde sonucu 16 olarak elde edeceğiz. Peki 16'yı 7'ye böldüğümüzde sonuç bir tam sayı mı olacak? Hayır. O zaman bu olmayacaktır. Gene 171. Rakamları toplamı 9'dur. 171'i 9'a böldüğümüzde sonucu 19 olarak elde edeceğiz. 19'u rakamları toplamı olan 10'a böldüğümüzde bir tam sayı olmayacaktır. Bu da bir çoklu harşat sayısı değildir. Gene 192'nin rakamları toplamı 12'dir. 192'yi 12'ye böldüğümüzde 15, 16. Bunun sonucu gene 16 olacaktır. 16 7'ye tam bölünmediği için bu da bir çoklu harşat sayısı olmayacaktır. Gene 195'e bakalım. 195 bölü rakamları toplamı 15'tir bunun da. 195 bölü 15 kaça eşit olacak? 13'e eşit olacak. 13 4'e tam bölünmediği için bu da bir çoklu harşat sayısı olmayacaktır. Şimdi buna bakalım. 378'e. Rakamları toplamına bakalım. 18, 378'i 18'e böldüğümüzde ki bunun sonucu 21 olacaktır. 21'i rakamları toplamı olan 2 ve 1 yani 3 3'e böldüğümüzde sonucu 7 olarak elde ediyoruz. Yani 378 bir çoklu harşat sayısıdır. 6. soruya geldiğimizde 6. soru güzel bir soru. Karayollarına ait bir araç hiçbir levhanın bulunmadığı bir şehirler arası yolun bir yerinden başlayarak Her 24 kilometreye bir levha dikip diktiği levhayı mavi renge boyayarak işini bitiriyor. Her 24 kilometrede bir tane mavi levha koyuyor. Karayollarına ait başka bir araç ise dikilen ilk levhayı sarı renge boyadıktan sonra her 36 kilometrede bir durarak varsa dikili olan levhayı sarı renge boyayarak, yoksa yeni levha dikip sarı renge boyayarak işini bitiriyor. Yani geliyor buradan başlıyor, burayı sarıya boyuyor, sonra geliyor. 36 kilometre sonra burada olmadığı için bir levha dikip sarıya boyuyor. Daha sonra bakıyor, bir sonraki 36 kilometrede varsa levha sarıya boyuyor, yoksa bir daha levha dikip sarıya boyayacak. Mavi renk üzerine sarı rengin boyanmasıyla yeşil rengin oluştuğu gözleniyor. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. Karayolları araçlarıyla aynı yönde giden bir otobüs 6. yeşil renkli levhayı yola çıktıktan 512 kilometre sonra gördüğüne göre şöyle bir şeyler sormuş bize. Şimdi biz şuraya bakalım. Birinci araç ne yapıyor? Şöyle hatta biraz daha aşağı indirelim. İlk başta şu yolumuz olsun. Birinci araç geliyor buraya dikiyor mavi. Buraya dikiyor 24 kilometre sonra, buraya bir daha 24 kilometre sonra, bir daha 24 kilometre sonra. Diğer araç ne yapıyor? Geliyor burada dikiyor. Burada 36 kilometre sonra olmadığı için bir şey yapmıyor. Bunun 36 kilometre sonrası tam buraya denk geldiği için burayı da sarıya boyuyor. Sarıya boyadığı zaman yeşili elde ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi bakalım 36 ile 24'ün ekoku 72. Yani her 72 kilometrede bir, her 72 kilometrede bir adet yeşil levha vardır. Şimdi soru bize neyi soruyordu? Şöyle burada ilk yeşil levhamız olsun bu yolda. Burası ilk yeşil levha. Bu da 6. yeşil levha olsun burada da. Şimdi bu arada kaç tane 72 kilometrelik mesafe vardır? 5 çarpı 72'den 360 kilometrelik bir mesafe vardır. Bir araç yola çıktıktan 512 kilometre sonra burayı görüyordu ya. O zaman bu araç tahminimce buralardan bir yerden çıkmıştır ve 360 kilometreyi bu aralıkta almıştır, diğerini bu aralıkta almıştır. 512'den 360'ı çıkarttığımızda yani bu araç hiç levha olmayan bölgenin 152 kilometre öncesinden yola çıkmıştır. Peki soru bize neyi soruyordu? İkinci yeşil levhayı ne zaman görür? İki yeşil levha arasındaki mesafe ne kadardı? 72 kilometreydi. Bu aracın yola çıktığı yer neresiydi? İlk levhanın 152 kilometre öncesiydi. Yani şuradan yola başlıyordu. Bu araç ikinci yeşil levhaya ne zaman varır? 152, 72 daha 224 kilometre yol aldıktan sonra ikinci yeşil levhaya varacaktır. Cevabımız Ahmet Spor olacaktır. 7. soruya geldiğimizde Alper cep telefonunun 4 basamaklı pin kodunun sadece ilk rakamının 1 olduğunu hatırlamaktadır. O zaman şuraya bir pin kodu yazalım. Hatta şuraya yazalım. Şöyle biraz aşağı çekelim burayı. Üste yazalım. 1, 2, 3, 4 basamaklıdır ve burası kesinlikle 1 olacaktır.
Abonesi olduğu GSM operatörünün çağrı merkezini arayarak PIN kodunu öğrenmek isteyen Alper'e müşteri temsilcisi aşağıdaki bilgileri vermiştir. PIN kodunuzun rakamlarından biri sıfırdır. Tamam, sıfırı kullanacağız. PIN kodunuz 11 ile tam bölünebilmektedir. Tamam, 11'in katıdır. Ve PIN kodunuzun 10 ile bölümünden kalan 3'tür. 10 ile bölümünden kalan 3 ise eğer birler basamağı 3 olacak. Şimdi biz neyi biliyoruz burada? 1. Bu sayı 11'in katıdır. İkincisi bunlardan biri sıfırdır. Peki biz bir sayının 11'in katı olup olmadığını nasıl araştırıyorduk? Şimdi yazalım bu sayıyı. 1, şöyle iki tane sayımız var. Burası da 3. Artı, eksi, artı, eksi. Neyi biliyoruz başka? Bunlardan bir tanesi 0. Diyelim ki 0 olan burada. Böyle olursa ne olacak? 3, şuraya da x diyelim. 3 artı x eksi 1, 3 artı x eksi 1 ki bu da 2 artı x anlamına gelecektir. Bu 11'in katıdır. X o zaman 9 olacaktır. Yani birinci ihtimalimiz PIN kodumuz 1903 olmasıdır. İkinci ihtimalimiz neydi? Gene birinci rakamımız 1 idi. Sonuncu rakamımız 3 idi. Burada iki tane basamak vardı. Şimdi biz 0'ı ilk başta buraya yerleştirdik. Peki 0 ya burada olsa? Çünkü 0'ın yerini bilmiyoruz. O zaman buraya y diyelim. Artı, eksi, artı, eksi şeklinde koyalım gene. 2 eksi y eşittir 11'in katı olacak. Buradan y'nin 2 olduğunu elde ediyoruz. Yani ikinci durum nedir? Bunun pin kodu 1023'tür. Bu ikisi dışında bir seçeneğimiz var mı? Yok. Şimdi sorumuza dönelim. Yukarıdaki verilere göre Alper en az kaçıncı denemede, şurası önemli, kesinlikle pin kodunu doğru olarak girer. Şimdi biz Alper'in pin kodunun hangisi olduğunu bilmiyoruz. Eğer ki 1023 ise ikinci denemede en kötü ihtimal bulur. Eğer ki 1903 ise gene en kötü ihtimal ikinci denemede bulur. Yani kesinlikle iki denemede bulacaktır elindeki bilgilere dayanarak. 8. soruya geldiğimizde aşağıda 10 adet ve 15 adet şeftali kapasiteli A ve B kasalarında bulunan şeftaliler gösterilmiştir. Tamam. A kasasının doluluk oranı A imiş. Burada kaç tane şeftali var? 2, 4, 6. Kapasitesi neydi? 10. Kaç tane var? 6. Sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 5 olacaktır. Yani bunun doluluk oranı 3 bölü 5'e eşittir. A eşittir 3 bölü 5. Şuraya bakalım. B kasasının doluluk oranına da B diyormuşuz. Toplam kapasitemiz ne kadardı? 15. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8. O zaman bu da 8 bölü 15'e denktir. Burası da 8 bölü 15'tir. Olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz ne diyor bize? 3 bölü 5 ile 8 bölü 15'in toplamı, ki toplayalım biz burayı. Şurayı 3 ile çarparsak paydalar eşitlenmiş olur. 9 bölü 15 artı 8 bölü 15 daha 9 artı 8 bölü 15 olacak ki bu da 17 bölü 15 eşit olacaktır ki bu da 1'den büyüktür. 15 bölü 15'ten daha büyüktür. Bu doğru. A eksi B 1 bölü 5'tir. Bakalım. Paydalarını gene eşitlediğimiz zaman burası 9 bölü 15 eksi 8 bölü 15 olacaktır ki bu da 1 bölü 15'e eşit olacaktır. İkinci öncülümüz de doğrudur. A ile B'nin oranı 9 bölü 8'dir diyor. A neydi? 3 bölü 5 idi. B neydi? 8 bölü 15 idi. Bunu ters çevirip çarpalım. 3 bölü 5 çarpı 15 bölü 8 yaptığımızda şurası sadeleşecektir. Burada 3 kalır. Yani 9 bölü 8 olarak elde edeceğiz. Bu 2 3'ü çarptıktan sonra. Bu da doğrudur. İfadelerinden hangileri doğrudur diyordu. Her üç öncülümüz de doğrudur. Bu soruyla beraber ikinci sarmal testimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde birinci dereceden denklemler konusuyla beraber olacağız. Bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. İyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.